Merhaba. Metal Deck Klips, ahşap malzemelerin montajında kullanılan özel bir aparat olarak tasarlanmıştır. Ahşap deklerin veya zemin kaplamalarının montajında güvenilir bir seçenek sunar. Dayanıklı metal yapısı uzun ömürlü kullanım sağlar ve ahşap yapıların sabitlenmesinde yüksek performans sunar. Kolay montajı sayesinde hızlı ve etkili bir şekilde uygulanabilir. Ahşap deklerin yatay ve dikey zemin kaplamalarının kurulumunda güvenilir bir yardımcıdır. Metal Deck Klips, profesyonel veya amatör kullanıcılar için ideal bir çözümdür. Güvenilirliği ve dayanıklılığıyla öne çıkan bu ürün, yapısal bütünlüğün korunmasına katkıda bulunur ve uzun yıllar boyunca güvenli kullanım sağlar. Ahşap dek uygulamalarınızda Metal Deck Klips'i kullanarak sağlam ve estetik açıdan hoş bir sonuç elde edebilirsiniz. Dekoratif ve pratik bir çözüm arayanlar için ideal bir seçenektir. Kurulumu kolaydır ve çeşitli dış mekan uygulamalarında kullanılabilir. Bize sıfır beş yüz otuz iki iki yüz on sekiz kırk bir on numaradan ulaşabilir ve WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz.